Bugün hep birlikte Urfa rotası yapacağız ve kültürel dokusuyla müthiş bir bölüm geliyor. Gezilmesi gereken yerler listesinin en başında kuşkusuz Balıklıgöl var. Şanlıurfa gezilerinin olmazsa olmaz duraklarından bir tanesi elbette Göbekli Tepe.
Aynı zamanda Mersin'den Nil TV aramızda. Onlara da hoş gelmişiz diyoruz. Alkışlar olsun.
Nil Sezer'le Seyr-i Âlem Şanlıurfa Bölümü 1 Kasım Cumartesi günü saat 10'da Nil Radyo TV ekranlarında sizlerle buluşacak.